Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'de ben Talha Doğan, değerli öğrencim Tonguç'la birlikte tamlamalar konusunu işleyeceğiz. Tamlama nedir Tonguç?
Hocam tam bir şekilde oluşturulan lamalar. Lama diye bir hayvan var.
Evet.
Onları tam bir şekilde yaparsak tamlama oluyor.
Ha.
Onlardan bir sürü olunca da tamlamalar oluyor.
Gerçekten sıra dışı bir yorum yaptın.
Saçma sapan bir yön.
Saçma sapan.
<laughs>
<laughs> Tamlamalar diğer adıyla takımlar Tonguç. Yani isim ve sıfat tamlamalarını işleyeceğiz bu dersimizde. Şimdi bak Tonguç, senin kız arkadaşın var mı?
Hocam o loser şey demek ya. Tek O'la yazılıyordu o. O loser şey demek. Don lastiği demek hocam.
Evet, bunu bile yanlış yazmışsın Tonguç. Loser don't last, yani yalnız, tamam mı? Tek başına takılıyor. Bak burada ise Ataberk'i görüyorsun. Bu gördüğün gibi kız arkadaşı var ortamlarda.
Ataberk'in saçları çok havalı hocam.
E tabi saçlar sadece. Bir senin saça bak, bir Ataberk'in saça bak. Şimdi Tonguç, burada önemli olan şey şu. Tamlamalar nedir biliyor musun? Tamlamalar mutlaka iki kişi takılıyorlar. Yani isim tamlaması da sıfat tamlaması da mutlaka en az iki kelimeden oluşmak zorunda. Yani yalnız başına takılmıyor. Tamlama demek en az iki tane sözcüğün bir araya gelerek anlamca ilgi kurması demek. Eğer mesela sen bir tamlama mısın Tonguç dolayısıyla?
Hocam ben tek başımayım, tamlama değilim o zaman.
Aynen. Peki annem ve babam bir tamlama mı?
Annem babam çok iyi tamlama hocam.
Aynen. Çünkü onlar ikisi bir çiftler. Dolayısıyla çiftler, partneri olanlar, kız arkadaşı olanlar, erkek arkadaşı olanlar tamlama olmuş.
Yeter artık, üzerime gitmeyin hocam. Üzerime gelmeyin ya.
Tamam. O zaman gel bakalım. Tonguç kardeşini okula götürecek. Bu cümlede sence tamlama var mı Tonguç? Yani birbiriyle birleşik olmuş, bir bütün oluşturmuş.
Bulamadım hocam.
Yok değil mi bak? Götürecek, Tonguç götürecek, kardeşini götürecek.
Kardeşini götürecek, okula götürecek.
Bunların hepsi tek bak. Görüyor musun bak? Bu Tonguç zaten tek. Bunu biliyoruz. Kardeş de tek.
Evet.
Okul da tek. Bunların hepsi tek başına. Peki şuraya bakalım Tonguç. Tonguç'un kardeşi bizim okula gidecek. Burada tamlama var mı?
Tonguç'un kardeşi tek bir insan hocam. O iki tanesi aslında bir insan.
Hah. Aa bak, iki kelimeden oluşuyor, görüyor musun? Bak bu sefer ikisi bir bütün oldu. Bizim okula gidecek derken burada da bizim okula yine hakeza iki kelimeden oluştu Tonguç. Dolayısıyla bunlara biz tamlama diyoruz.
Ha.
Burada tamlama yok fakat burada tamlama var. O zaman aşağıdaki cümlede tamlama var mı yok mu sen söyle Tonguç. Emre yarın sinemaya gidecek.
Yok hocam.
Yok. Emre tek. Görüyorsun tek başına.
Evet. Yarın da tek.
Yarın da tek.
Sinemada tek.
Sinemada tek. Gidecek de tek.
Tek tek.
Tamam. Tek tek. Peki aşağıya bakalım Tonguç'um. Emre'nin abisi bu.
Emre'nin abisi tamam hocam. Emre'nin abisi aslında Emre ve abisi.
Başka.
İki tane insan var aslında orada.
Değil mi? İki tane insan var birleşmiş. Bunları ayıramıyorsun.
Ama birleşmiş.
Birleşmiş. Emre'nin abisi. Başka var mı Tonguç?
İyi bir film
İyi bir film. Bak bu da bir bütün. Bu da bir sıfat tamlaması. Başka var mı Tonguç? Bu hafta.
bu hafta.
İşte burada da bir tamlama var. Şimdi burada anlatmak istediğim şey şu Tonguç'um.
Eğer bir kelime tek başına yüklemle bağlantı kuruyorsa o tamlama ya da bir öbek değildir. Ama Tonguç'un kardeşi gidecek. Emre'nin abisi gitti. Bu hafta, bak bunlar bir bütün, bunu ayıramazsın. Yani şöyle diyebilir misin? Bu gitti diyemezsin. Bunu bir bütün olarak almak zorundasın. Bunlar beraber hareket ediyorlar. Asla yalnız hareket etmiyorlar bunlardaki gibi. İşte bunlara biz tamlama diyeceğiz. Bunlara sıfat tamlaması, bunlara isim tamlaması diyeceğiz. Şimdi bunların arasındaki farkı gösteriyorum. Şimdi sıfat tamlamasında da isim tamlamasında en az iki tane sözcük olmak zorunda mı Tonguç? Evet.
Evet hocam.
İkisinde de bir birinci kelime, bir de ikinci kelime var. Sıfatta da isimde de. Şimdi isimde de tamlayan ve tamlanan var. Sıfatta da tamlayan ve tamlanan var. Burada önemli olan şey şu Tonguç. İsim tamlamasında tamlayan, pardon özür dilerim, şuna biz tamlayan diyoruz. Yazalım altına karışmasın. Buna da tamlanan diyoruz Tonguç. Tamlanan, tamlayana şu soruları soruyor Tonguç'um. Kimin, neyin ve ne sorularını soruyor. Yani şunları şuraya yöneltmen gerekiyor Tonguç. Mesela diyelim ki sınav kelimesini düşünelim.
Tamam hocam.
Ne sınavı? Türkçe sınavı mesela.
Türkçe sınavı.
Bu bir isim tamlaması olmuş.
Kimin sınavı? Benim sınavım.
Kimin sınavı? Benim sınavım. İşte neyin sınavı? Okulun sınavı. Bunlar isim tamlaması olmuş oluyor. Sıfat tamlamasında ise tamlanan, tamlayana şu soruları soruyor Tonguç'un. Nasıl, hangi, kaç sorularını yöneltiyor. Dolayısıyla diyelim ki yine sınav kelimesiyle yapalım bir tamlama. Nasıl sınav?
İyi sınav.
Mükemmelsin bak. İyi sınav. İşte bu sıfat tamlaması olmuş oluyor. Dolayısıyla mükemmel.
En iyi sınav bitmiş sınavdır hocam.
Zaten bu sorunun cevabını da bildiğini biliyordum. Bak nasıl sınav, iyi sınav dediğinde bu sıfat tamlaması oluyor. Ne sınavı, Türkçe sınavı dediğinde bu isim tamlaması olmuş oluyor. Demek ki bu soruları doğru bir şekilde ikinciden birinciye yöneltirsen bir tamlamanın sıfat mı isim olduğunu bilirsin. Hemen aynen.
Çok rahatmış hocam.
O zaman söyle bakalım. Bu cümledeki tamlamalar neler? Devlet tiyatroları bu yıl açılıyor cümlesi.
Devlet tiyatroları, ne tiyatroları?
Evet.
Devlet tiyatroları.
Harika. O zaman bu mükemmel bir zeka.
İsim tamlaması. Bu yıl açılıyor. Hangi yıl açılıyor? Bu yıl açılıyor. O yüzden sıfat tamlaması.
İşte bu Tonguç ya. Sen zirvedesin Tonguç.
Hocam çalışıp geldim bugün.
Hemen aşağıdakini yapalım.
Gerçi anladım sizin söylediklerinizi, o yüzden yaptım.
Senin zekana her zaman hayranım Tonguç. Öğrencilerimiz de hayran. Türkçe dersini bazı öğrenciler çok sever.
Ne dersini?
Hemen Türkçe dersini.
Türkçe dersini. O yüzden isim tamlaması hocam.
Harikasın. Ne dersi? Türkçe dersi. İsim tamlaması.
Hangi öğrenciler? Bazı öğrenciler. O yüzden sıfat tamlaması hocam.
Bu da aynen Tonguç. Mükemmel. O zaman bunların üstüne yazalım. Bu isim tamlaması it.
It.
Bu sıfat tamlaması.
ST. It.
Evet. It, S, T.
ST.
Güzel. Şimdi şuraya bakalım. Tonguç güzel bir araba istiyor. Bu cümledeki olsun, sıkıntı yok.
Küfür gibi hocam bunlar. It, ST falan.
Peki bu cümledeki tamlama hangisi Tonguç?
S.
Güzel bir araba hocam.
Harikasın.
Çünkü nasıl bir araba? Güzel bir araba.
İşte zeka, işte Tonguç. O zaman IT mi ST mi?
ST hocam.
Muhteşemsin Tonguç. O zaman burayı da anladığına göre hemen isim tamlamalarının çeşitlerine geçelim ve dersimizi bitirelim. Şimdi belirtili isim bitiyor.
Bitiyor mu hocam? Oh be, en sonunda ya.
Aynen, göbek atabilirsin. Yuh ya, inanmıyorum sana Tonguç. Göbek atıyorsun resmen. Belirtili isim tamlamasında birinci de ikinci de ek alıyor Tonguç. Yani ın ı eki var. Mesela ın ı'lı bir şey söyle bana Tonguç.
Hocam o çok büyük bir hakaret var ama onu...
Ya mesela sınıfın kapısı oğlum.
Ha, sınıfın kapısı, pardon hocam. Evet.
Anlatayım bak. Sınıfın kapısı dediğimizde bu bir isim tamlaması oluyor. Belirtili isim tamlamasında ise, belirtisiz isim tamlamasında ise sadece ikincisi ek alıyor. Yani sınıf kapısı.
Sınıf kapısı, anladım hocam.
Anladın mı? Zincirlemede ise en az 3 isim oluyor. Mesela sınıfın
Demir kapısı.
demir kapısı olur.
Oo.
Kapısının kolu gözüme girdi mesela.
Ne demek istiyorsunuz hocam ya?
Oğlum bazen koşarken, top oynarken sınıfta olmuyor mu? Bak burada da en az 3 isim olmak zorunda. Demek ki zincirlemede 1, 2, 3 isim birbirine değmek zorunda. Peki takısız isim tamlaması nasıl biliyor musun Tonguç? Bir kapının ya da bir varlığın neyden yapıldığını anlatıyor. Az önce senin söylediğin gibi demir kapı. Anlaşıldı mı? Bir varlığın neye benzediğini ya da neden yapıldığını anlatırsa da ikisi de ek almasa da takısız isim tamlaması oluyor. Ödüllü sorumuzu...
Oh be, en sonunda bitti hocam ya.
Ya inanmıyorum Tonguç.
Yoruldum vallahi ya.
Beni sevmiyorsun artık Tonguç sen ya. Hadi bakalım.